YouTube. Selamünaleyküm. En son burada kalmıştık. Şimdi buradan devam edelim. Burayı çalıştırdık. Şimdi metro ofisi treni etkinleştirdim. Metro ofisin trenini etkinleştirecekmişiz. Hadi bakalım. Burayı zaten masmavi yapmışız. Anlıyorum. Stars. Doğru. Ben Stars. Abi ben ama ne oluyor oğlum? Oh! Oğlum çok böyle bir koşacak mı bu?
Carlos! That thing is still alive! It's after me!
What? Run! Come back to the station!
Not until I get traffic control online.
Açalım bakalım. Aç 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 aç. İyi. Kaydedelim de burada. Yok. Oy. Abi. Benim canım ondan mı acaba? Abi bastım ama ben. Bak space'e basıyorum. Hala gelmeye devam ediyor ya. Bir dakika. Bunu da aç. Bunu da kaydet. Burada kaydedelim. Gelmiş. Ha buraya gelemezsin ama.
Aç hadi hızlı. Oyuncak Charlie bebeği tasarımını oyuncak amcanın kurucusu olan Charlie benzerliğinden almış ve şirketin maskotu haline gelmiştir. Kurtuluşumuzun 25. yıl dönümünde porselen Charlie bebeğini sunmaktan gurur duyuyoruz. Ekibimizin özen ve sevgiyle üretilmiş bu sınırlı sayıda el işi ürün kıymetli bir hediyedir. Umuyoruz ki ailenizin güler yüzlü bir üyesi olur. Uyarı: bu ürün oldukça kırılgandır. Düşmeler yani amaç süslü kutu mu? İnceleyelim bakalım bir. Oy. Lan oğlum. Eyvallah el bombası için. Daha kutumuzda bir tane daha vardı. Aa bak bunu açabiliriz evet. İyi. Tamam, güzel pompalı tüfek verdi. Tamam.
Bak kaydedelim de. Ya öldürürüm ben bunu ya. Bak. <laughs> Abi öldürürüm ben bunu. Nasıl kaçacağız biz bundan ki o zaman? Bu koşup koşup duruyor. Yok bunun içinde bitki falan ya. Varmış aslında da. Abi ben direkt öldük. Ben Start. Space'e basıyorum ama yapmıyor. Space'e basıyorum. Öldürürüm ben ona bu oyuna. Uy! Bu ne? Tedarik kasası. Bu ne lan böyle?
Dur. Bari burada dur doğalım. Ölürsek. Kaydedelim de.
Okay, back again.
Şunu da açalım da şu kasayı. Aç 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 aç. İlk yardım. İlk yardım. Şimdilik bunu atmam lazım. Ha.
Carlos, I'm in the control room. Now what?
Nice. Now you gotta plot out a route.
Okay, give me a sec. All right, where are we headed?
The train is stopped at Redstone Street. We need to reach Fox Park Station. Can you program that in?
Hey, I'm Super Cop. Consider it done.
Unable to establish route. Please try again.
Bir dakika. Ha. Fa. Tamam. Fa'dan Ra. Sonra Sa. Fa. Sa. Abi R. Ha. Fa 2. Değil mi? Şöyle. Aynen. Tamam. Sonra Fa 2'den gideceğiz. R3 yani Ra3. Sağ. Sağ 2.
Valid route confirmed.
Carlos, it's me. I finished inputting the subway route.
Jill, you are amazing. Tough as nails, too. Hurry back to the station. We'll make sure the subway's ready to depart.
What the fuck?
Ben buradan gitmek istiyorum. Bir dakika. Aa deme şimdi. Aa ben kaydetmedim. Keşke kaydetseymişim. Ben kaydetmeyi unuttum. İnşallah ölmem. İnşallah ölmem. Buradan gidelim.
What the hell is it doing to them?
Önce oyunu kaydetmem lazım. Önce oyunu kaydetmem lazım ki.
Bırak abi bırak. Tamam mı? Basıyorum abi, space yap. Oyunu sikeyim. Burada şimdi önümde mi? Evet önümde. Oy. Tamam gir. Tamam.
Nice job, Super Cop. I'm impressed.
We back in business?
Yeah, mostly. But we need 30 to 40 minutes to finish maintenance. Nikolai, how are we doing?
The town's crawling with those freaks. No chance of fighting our way out of the city. Why is she here?
She's helping get the trains running again.
Bad time to start carrying dead weight, friend. She's unreliable. Can't pull the trigger when it counts.
Hey, take it easy.
She'll get you killed.
Sorry about that. Everyone's a little worked up. Oh, come on. Not again.
It's me he's after.
Hey.
I'll buy you some time.
Hey, wait! Wait, Jill! No! Damn it!
Koş.
Come on, you creepy ass stalker!
Tamam.
You want stars?
Abi. Embesil bir oyun bu ya. Gel.
This might work.
Gel bana doğru.
Now's my chance.
Hadi sen de ya. Allah Allah.
Carlos, do you copy? Carlos! Oh, shit. Oh, I need to find another way out. Oh, what was that?
Güvenli. Yeni kişilerin kontrol alanlarını gezindiğine ilişkin haberler alıyoruz. Bu durumda karşılıklı olarak eski mekanik kilitleri kaldırıyor ve yeni güvenlik protokollerini uygulamaya başlıyoruz. Yeni elektronik kilitler bütün çalışanlarımız dağıttığımız batarya paketleriyle açılır. Tesis içinde olduğunuz sürece lütfen kişisel batarya paketi bulundurun. Yani bu açılacak. Harika bir şey ya. Allah harika bir şey.
Oh, God. I'm definitely burning these clothes.
Ama ya buradan gidilecekse?
What the fuck was that?
Oh be. Yine oldu. Bu sefer Kena'yı yakaladılar. Her şeyi gördüm. O şeylerden biri onu resmen baştan ayağa kadar bütün yuttu. 2 hafta önce Bill kayıplara karıştığı zaman milleti uyarmıştım. Polisler onun muhtemelen şöyle bir kasaba dışına çıktığını söyleseler de ben imkanı yok demiştim. Bir bebeciği geldi gelecekken nereye gidiyormuş ama beni dinlediler mi? Hayır. Bu kadarı da saçmalık. Kusmuk nefesli şerefsiz kurbağa çakması hayvan oğlu hayvanlar, ne zaman şunlardan kurtuldum desem başka bir tanesi tünellerden fırlayıveriyor. Adı polisleri de daha adam yerine koymam. Karargahtaki devlet memurumsu tayfaya da güvenmiyorum. Şu ucube yaratıklar yüzlerini tekrar gösterdiğinde koca çirkin burunlarına sağlam bir geçireceğim. Aa, of of of. Bayağı iyi şeyler var burada da ya. Abi. Mektubu. Benim küçük sevdiklerim. Buraya birlikte kaçalı çoktan 3 ay oldu bile. Kendimi sizin yumurtadan çıktığınız günü düşünürken buluyorum. Sizin küçük sesleriniz gururla göğsümü kabartmıştı. Sizin ağzına kadar inanılmaz yok edici güçte dolup taşan küçük toplası vücutlarınız ve tabii ki o obur dubu doyumsuz iştahınız Hunter serisinin tepe noktasında hiçbir eksiğiniz yok. Ve buna rağmen sizi yok etmemi emrettiler. Sizin birkaç küçük savunmasızlığınızdan ötürü silah olarak kullanılmaya uygun olmadığını söylediler.
Yani sıcağa duyarlıysanız ne olmuş? Narin çeneleriniz beslenirken savunmasız kalıyorsa ne olmuş? Karakter kusurları diye bir şey duymamışlar mı? O kusurlar sizi bana karşı çok çok değerli yapan şeyler. Ama biz onları göstereceğiz. Burada birlikte evrimsel yolumuzda yürümeye devam edeceğiz. Umbrella'yı sizin benim değerli Hunter gamalarım gerçekten üstün olduğunu kanıtlayacağız. Abi ben o çantayı almaya gideceğim ya. Evet. Tek atıyor lan bu. Çık demişiz yanlış. Neyse YouTube bu bölüm buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.